Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Lord of the Rings temalı bir bullet journal hazırlamak istemiştim. Fakat ilerleyen saniyelerde göreceğiniz üzere çok güzel bir şekilde içine ettim. Bunun başka bir açıklaması yok. Neden böyle oldu? Renkler birazcık uyumsuz oldu ve sulu boya gibi akrilikle sulu boya yapmaya çalıştım. Kağıdın arkasına tabii ki de ıslandı birçok yeri. Bunu izlettiğim için üzgün müyüm? Değilim. Herkes başarısız olabilir. Yani herkes başarısını paylaşabilir ama başarısızlığı paylaşmak bence büyük bir olay. Buyurun izleyin. Bu da benim başarısızlığım. Kapak tasarımını yaparken internetten Lord of Rings'in objelerine baktım. Ve güzel objeler vardı. Bunlar sadece birkaçı. Gerçekten çok güzel şeyler var. Filmi 3 kere izlememe rağmen hala aynı heyecanla izleyebildiğim tek film diyebiliriz. Uzantılı, uzatılmış versiyonlarında. Gerçekten çok sevdiğim bir film. Fırçaları kullanırken suyla temizleyip tekrar kullanmak falan çok uzun sürüyordu. Ve tam olarak temizlenmiyordu hiçbir zaman. Ama böyle annenizin kullandığı şey bezleri var ya, sarı bezler mutfakta kullandığı. Temiz olanlarından bir tane aldım. Onu kestim küçük küçük. Ve onunla temizlemeye başladım fırçaları ve çok hoş, yani çok iyi oldu benim için. Renkler en azından birbirine girmiyor artık. Aslında kara kalem konusunda daha iyiyim. Daha çok kara kalem videoları çekeceğim bundan sonra. 50'li keçeli kalem siparişi verdim. Belki onunla da bir şeyler yapabilirim. En azından çok fazla seçeneğim olmuş olacak. Yani renk konusunda fazla seçeneğim olacak ve hani daha çok renk uyumunu yakalayabilirim diye düşünüyorum.
Çoğunlukla kara kalem üzerine çalışmalar yaptığım için daha tecrübeliyim o konuda. Ancak diğer renkli boyalarla henüz yeni yeni bir şeyler yapıyorum. Genellikle her şeyi siyah beyaz olarak kullanırdım. Yani çok renkli şeylere fazla odaklanmazdım. Çünkü siyah ve beyaz en sevdiğim renklerdi. Yaşasın Beşiktaş. <laughs> Şimdi Galatasaraylılar ve Fenerbahçeliler beni topa tutacak. Neyse. Çaktırmadan devam edelim. Burada hedeflerinizi ve yeni şeyler ekleyebileceğiniz alan oluşturdum. Yeni şeyler derken yeni bir film duymuş olabilirsiniz. Film, müzik, dizi gibi şeyleri yazdığın yer için burayı ayırabilirsin. Hedefler kısmına aylık, yıllık planlarınızı yazabilirsiniz. Ne istiyorsanız onu. Kapak kısmına A4 kağıdı yapıştırıp onun üzerine tekrar bir kağıt yapıştırdım. Ancak diğer kısımları arkalı önlü yaptığımı çizmiş olduğum için çok fazla üzerine sulu boya geçirdim. Sonrasında da zaten boyamayı bıraktım. Daha kalın bir kağıt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.